Esenler Bit Pazarı'na geldik arkadaşlar. Bakalım Esenler Bit Pazarı'nda neler var. Bak bak kılıfa bak gene. Zırhlı, zırhlı kılıf bak, görüyor musun? iPhone on bir herhalde. iPhone on bir kılıf. Ha.
Abi işte böyle kılıf lazım ona. Şimdi
He, vardı, doğru doğru. Merhaba abi, hayırlı işler.
Seç al, ne alırsan elli lira burada. Seç al elli lira. Farklı abi. Abi ip gibi çekmişsin, fark etmiyor musun?
Ne kadar abi bunlar?
yüz yetmiş olur abi.
yüz yetmiş. Canavar. Bu ne kadar abi?
Bu da beş yüz seksen de beş yüz bırakırım en son.
beş yüz seksen.
beş yüze bırakırım en son.
beş yüze.
Hareketli bu abi. Hareket ediyor.
Hareket ediyor değil mi?
Abicim basılı tutma, gözünü seveyim. Beş kere bas. Anlamıyorum. Anlamadığım belli yani. Beş kere basıyor. Kilidi açayım abi. Bana niye bakıyor ki madem kullanıyor?
Bu neyin ki? Bu hangi modelin abi?
O universal abi, her model oluyor.
Her model uygun.
Samsung, Redmi.
Ne kadar bu?
iki yüz elli.
iki yüz elli.
Hangi model lazım? Samsung var, Redmi var, hangisi istiyorsan var.
Bu powerbank ne kadar abi?
altı yüz. Hem powerbank hem MagSafe.
Evet.
on binlik.
Var. Yok, onda yok. Bunda, bunda olmaz.
Pro'su bu.
Evet, bu iPhone'lar için.
Şeylerde bilmiyor mu mesela? Bunun normalde şey var mı?
Şuraya baksana. Bu ne kadar abi?
elli.
Bak bunu alırım.
Çok var da getirmedim ya. yedi sekiz tane vardı. on dörtte, on, on beş, on altı.
Vallahi. Getir abi ya, alırız.
Alırsan getiririm haftaya. Var yani, çok var.
Onu bir şey de denemek lazım abi. Şarj soketini
Ne bu? Adaptör.
on üç, bana on üç nokta sekiz lazım.
ya da dışarıdan başka bir pille denemek lazım. Anakartı denemek.
Başka ne var? Vay, zamanın hazır kartları bak. Hazır kartları zamanın.
Onlar neydi abi ya?
Vay be.
Kazı kazan gibi. Kazı yüklüyorduk.
Evet. Başka şey yok değil mi? Kutu yok değil mi?
Yok, bir tane vardı, işte o var, başka yok. Ama öbürlerini şimdi çıkar. seksen.
Bu on lira kimin?
Ha? Ha onu ben vermiştim. doksan. Yunus abi on lira ver ya.
Telefon hangi oldu? on bir mi?
Yo şey o ya, Realme o, Realme. Ha, pardon, Redmi, aynen Redmi. Redmi on üç.
Buyur kardeşim. Hayrını gör.
on üç. Abi poşetin var mı, küçük poşetin?
Vereyim dur.
Şöyle bir cihaz bulsam bana lazım ya. Hem U S B'li hem şey. Priz var ya.
Vallahi bence al kanki.
Var ya Redmi mi şey? Power
Yunus abi küçük poşet var mı?
Sana da gelmiş var. Tut abi. Eyvallah.
Çalışıyor mu?
Ya eminim Kayço dokuz ver.
Uydu telefonu. Uydu telefonu abi.
Ya bak sıkıntı yok.
Abi bu ne telefonu ya?
Hoş geldin.
Abi nasılsın?
Hoş geldin. Sağ ol dostum, sen nasılsın?
Arkadaşlar, e, Avcılar Bit Pazarı'nda da vardı abimiz. Abimiz her yerde var. Bütün bit pazarlarında var yani. Abi merhaba.
Sağ ol. Hoş geldin.
Bu ne abi ya?
Bu şey cep telefonu dört hatlı.
Dört hatlı.
Evet.
Ay maşallah. Ne kadar bu?
üç bin beş yüz lira.
üç bin beş yüz.
dört bin de üç bin beş yüz. Sıfır. Hiç kullanılmamış.
Vay.
Bizde yok yok.
Evet evet abi sen abi senin tezgahı biliyorum.
Şöyle bir çek.
Abimin tezgahını ziyaret edin arkadaşlar. Bakın.
Şöyle bak komple.
Bakın. Bura komple senin mi?
He he. Deri montlar, meri montlar hep.
Eskiden eskiden küçüktü ya. Şimdi artık büyüdü diyorsun.
Abi artık biz kendimizi açtık.
Abi şunu ver bana.
Biz kendimizi açtık abi. Ne istiyorsun?
Şunu.
Şu mu?
Yok yok şunu şunu. Bu ne kadar abi ya?
Abi sen üç yüz lira ver, beş yüz lira ver, sen üç yüz lira ver. Sağlam sağlam. O da GoPro. Öyle beş yüz lira ver.
Ya beş yüz deme, gözünü seveyim.
bin lira.
Ya, ya delmişler, gözünü seveyim, parçalamışlar ya.
Başkasına bin lira. Şaka yapmayan bak, başkasına bin liradan aşağı vermem. Sana beş yüz lira. Sen bizimsin.
Pahalı, pahalı gelir bana.
Bak göğüs şeyi de var.
Bu da GoPro'nun mu?
O da, o da GoPro.
Yok bu var, bu var, bundan var bende ya.
O da GoPro.
Bundan var bende ya.
beş yüz lira ver, sesini çıkartma. Sen sevindin mi?
beş yüz, beş yüz çok. Bir şeyler yap.
Yok yok iyi. dört yüz elli ver o zaman. beş lira aşağı olmaz aslında. Israr et.
üç yüz elli verdim.
O olmaz. Full çalışıyor, problem yok. O sekiz yüz lira. Çalıştırın, problem yok. Açıldı zaten şu an. Bağla telefonu. Yani sekiz yüz lira aldım. bin iki yüz lira da sekiz yüz lira.
Poşeti atalım mı?
kırk bir hacı. Abi J B L'in kulaklığı da piller, iç pilleri değiştirsin. altı yüz elli oldu. Çalışıyor.
Bu ne ha?
dört o ya.
Bir tane Hero dört var arkadaşlar. GoPro Hero dört. Lazım olan varsa abimin tezgahına gelsin.
Zaten parçalar onu. Ben sana gene veriyorum.
Başka ne var?
Anladın?
Şu J B L kulaklığa bakayım bir.
Pilleri değişecek bunun.
Ha, pile değişecek değil mi?
Orijinal.
Abi cihazın şarjı mı yok?
Ya şimdi bazı arkadaşlar burada
Şarjı mı yok cihazın?
var abi. Şarjı bitmiş olabilir ya.
Açtı kapattı.
Abi ne haber, kolay gelsin.
Zara termos var arkadaşlar. Orası.
Abi.
Buna ne diyeceksin?
O üç yüz lira. iki yüz elli olursa.
Orası bakıyor abi.
Kafa kamerası şunda.
Kafa kamerası var, gel. Abi o GoPro'yu göster bak, kafa kamerası lazım abime. iPad'lerin eski modelleri.
Hayır bu normal boyutu mu? Abi bu normal boyutu değil mi bunun? Normal boyutu değil mi bu?
Normal normal. Öyle değil.
Bir tane orijinal. Orijinal mi bilmiyorum da Hugo Boss.
Orijinal.
Orijinal değil mi bu? Orijinal Hugo Boss.
Geri değilse geri getir.
Tamam tamam. Orijinal Hugo Boss.
Abi kötü olsa da.
Geri değilse geri getir bana.
Abimin tezgahı, abimin tezgahı on numara arkadaşlar.
Bak İki deri değilse geri gel.
Bitsin, bitsin kulaklığı ama teki yok. Abi bu ne kadar?
yüz lira.
yüz lira.
Bu ne kadar abi?
iki bin abi. O şarj aleti kocaman hepsi onun.
Ay yedi.
Ya onun ha.
Oo işte mal o. Acaba çalışıyor mu? Denemek lazım değil mi?
Al abi bakacak.
Bak bak. Samsung'a bak. L G'ymiş. Bu müzik çalar değil mi abi? Şey değil bu.
M P üç. Bluetooth'lu.
Aynen. Evet.
Al abi bak.
Kolay gelsin abi. Ne kadarmış? iki bin. Yani çok yüksek çağırdı.
Bir altında var.
Kar botu. Değil mi? Şuna bak. Her boyuta geçiyor.
Abi dört tane.
Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Güzel kasklar var.
Sıkıntı yok, tertemiz. Efendim abi? Ne verelim sana? Kaskın bin beş yüz. O beş yüz lira.
Var kanki, kask var ya. Bakayım dedim şöyle. Ama hafif, çok hafif, çok iyi. Çok iyi.
Evet.
Pro, ben Pro beşle şey alacağım. Gel gel. Ben Pro beşle Rolex saat alacağım.
Kırmızılar.
Bunlar niye renkli değil de böyle sopa?
O mu? İki tane bu. altmış yetmiş lira da sen kırk lira ver. Bu da otuz lira olsun sana. Sana başkasına verme.
Bu kırk niye?
Bak yanındaki adama verme.
Bu niye otuz?
Ha? Ya hemşerim bak mikron farkı var. Niye öyle niye böyle ama kalınlık farkı var.
Değil mi? Ha, ha tamam. Yok soruyorum ya.
İkisini de aynı al. Aynı parayı.
Alacağım alacağım. İkisini de alacağım ya.
Al abi. Daha da vardı. İstersen bulam onları da al.
Var mı başka?
Bulamazsın öyle ürün bulamazsın.
Bak bak var mı şey?
Tabii var.
Ya telefonda kullanıyoruz biz bunları ya.
Oo, evet. Bakayım hemen bir saniye, hemen bir saniye bakayım abi. Bu ne ya? Bu cam filmi.
Ee, sen abi şu ne kadar?
He. Hangisi? O yüz lira.
yüz lira. Başka bir şey olmaz mı buna?
Ne olacak abi bu? Zaten yüz elli iki yüz lira bu.
Bak bir tane bu, bunu tut.
Bak. Bak bak orijinal ne yazıyor?
Ya da
Bak hemşerim şotu. Orijinal şot.
şatın üç M'nin bir. İki tane de ondan.
Üç tane bunları sana vereyim, al git bunları.
İşte yok fazla gelir bana.
Kartı atarsın burada. Nerede kullanacağım? Başkası almasın sana. Sen ne iş yapıyorsun?
Yok üç tane yok, çok fazla gelir bana.
Ha fazla gelir. Fazla gelirse alma.
Telefon tamir. Bu ne, bu ne abi?
İstediğin zaman telefonla alabilirsin bize.
Bu şey mi? Para bandı mı bu?
Yok o da çift taraflı.
Sen sen bir tane şundan ver.
Köpük bantı o.
O üç M'den buldun mu?
Bulurum onu ben.
Tamam, ondan da iki tane daha koyarsın onun yanına.
Bulurum ben bulurum. Ar arayacağım.
Tamam, sen onları paket ayır, ben bir tur atıp geliyorum, tamam mı?
E tamam aa bulurum.
Tamam, biz buradayız, tamam abi.
Eğer dükkanda bırakmadıysan bulurum.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Ben onları aldım yani, onu söyleyeyim sana, tamam.
Tamam.
Ha. Ha. Abi ne yapıyorsun?
Eyvallah paşam, sen ne yapıyorsun?
İyidir. Ya abi, avcıların tadı başka ya.
Ha ya, avcılar gibisi yok abi.
Ama bir şey dikkatimi çekti. Burası daha iyi. Niye? Adam arabasını buraya park ediyor, mis gibi işine bakıyor burada.
Burada şey yok yani, ne diyeyim sana.
Reklam yok. Olur olur abi, olur olur. Daha şu yeni ya abi. Ha şey bunlar. Mini bilgisayarlar ha? Yok yok, mini bilgisayarlar ya. Mini bilgisayar.
Var ya böyle güzel olmuş.
Evet.
Ama yine ne iş?
Yazıda kalanlar var. Açıyor yazıda kalıyor.
Kapıda ya.
Mehmet Başkan hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Bunları motorun ayak yanları mı? Ha şey. Post cihazı için.
seksen mi? Bir de sumo geçirmez bu. Ya elli lira da birer tane alalım ya.
Hepsi aynı marka.
Hmm.
Almış herhalde.
Ne vereceksin? Heh. Ver tamam. Ver. Hey, geliyor mi? Bunlar şey aktif.
Ne kadar, ne kadar abi?
Bir buçuk milyon. Geliyor mu abi?
A bin on sekiz. Bu da mı bin beş yüz lira?
Evet. Abi bunlara... Ne? Hayır. Tamam. Kardeş. Batarya yeniledim. Sıfır batarya.
bin beş yüz.
Bir şey yaparım alırsan.
Termos dayım bu. Termos, termos, termos. Bu ne kadar abi?
iki yüz elli abi.
Kaç bardak?
Üç bardak var.
Ha?
Üç bardak.
Şuna bakayım dayım. Sen yine bak.
Hadi bana pizza karım.
Güzel. Al. Alacak mısın?
Ha? Ya bak, kalbi hep kalbi
Dayı bu ne kadar?
Satılık değil kardeşim.
Pardon. Abi öyle güzel yere koymuşsun ki.
Yok yok yok.
Azıcık arkaya koy, gözünü seveyim.
Yok yok yok. Girmesinler içeriye.
Ah aynen, pardon, tamam.
Hacı bu nasıldır?
Buna en son ne diyorsun abi?
üç yüz elli olur abi.
Son değil mi? Evet. Tamam.